Öncelikle herkese merhabalar. otuz iki yaşındayım. Bugün itibariyle bugün doğum günüm. İstanbul'da yaşıyorum. Ben bu videoyu çekerken çok mutluyum. Doğum gününüzde nasıl bir hediye almak isterdiniz deseler en büyük hediye aldım detoks programına katılarak diyebilirim. Yani nereden başlayacağımı bilemiyorum. Fibromiyalji hastasıyım. Öncelikle onu söyleyeyim. Fibromiyalji olmayanlar anlayamaz. Çok kötü bir rahatsızlık. Böyle bir ilacı yok, bir tedavisi yok hani gibi algılanılıyor. Zaten hastalığı bulmak büyük bir işkence. Benim on bir ayımı aldı. Bir de yanlış ameliyat yapıldı. Düşünün, çok fazla bir yıpranma süreci geçirdim. Öğretmenim, işimden uzak kaldım. Hangi doktora gidersem gideyim işte bu kremi kullan geçecek. E, bu ilacı iç geçecek. Şunu yap hallolacak. Yanlış anlatmak istemiyorum ama artık gerçekten çektiğim ağrılardan ötürü doktorlara olan güvenimi ciddi anlamda kaybettim. Kaybetmiştim. Ama ağrılar o kadar şiddetli oluyor ve hiçbir zaman böyle geçmiyor ki, geçtiği bir an bile yok. Dediğim gibi bu hastalar beni anlayacak, ne demek istediğimi biliyorlar. Ağrı kesici içiyorsun geçmiyor. Acile gidiyorsun, iğne yapıyorsun geçmiyor. Yani böyle bir on beş dakika yirmi dakika bile geçmiyor. Ağrılar her yerde, bütün kasların olduğu her bölgede, göz kaslarınıza kadar her bölgede mevcut. Önceki hastalığın şiddetini anlatmak istiyorum. Çünkü çok kötü bir durumdaydım. Hayattan soğumuştum, sürekli ağlıyordum. Ailemi işten çağırıp hastaneye beni yetiştirmelerini falan bekliyordum. Öyle bir süreç geçirdim. Sonra bir gün internette dolaşırken bu Serdar Bey'e ve detoks programına işte denk geldim. Videoları izledim. Yine açık konuşayım. Hani şu doktor bana bir şey yapamadı, ameliyat oldum bir şey olmadı, bu mu bana bir şey yapacak? Bir de benim ümitsizliğim şu yöndendi. Ben detoks programına hani hep okuduğumda işte kilo vereceksiniz, sağlığınız iyi olacak falan gibi bir durum vardı okuduklarımda. Ama ben zaten kırk dört kiloydum. Hani şey diyordum, o, bu da benim işime yaramayacak. Ben zaten zayıfım ki. Hani ne olabilir ki? Programa katılmak isteyenlere öncelikle şunu söylüyorum. Ben zayıfım, hiçbir şey olmaz, ben kilo vermek istemiyorum mantığıyla düşünmesinler. Zaten bu program kilo verme programı asla değil. Evet, kırk dört kiloydum, kırk kiloya düştüm ama şunu söyleyebilirim. Ben dizlerimden ameliyat oldum. Çünkü bizim rahatsızlığımız gezen bir hastalık. Benim öncelikle dizlerimde başladı. Artık ayağa kalkamamaya başlamıştım. Ağrılarım o kadar şiddetliydi ki kıyafetlerimi bile ailem giydiriyordu. Bunu da söyleyeyim burada. Öz bakım becerilerimi bile onlar yapıyordu maalesef. Elden ayağa düşmüştüm. Daha sonra programı biraz araştırdım. İşte vücuttaki toksinlerle alakalı olduğunu öğrendim. Sonra bu detoks programında amacın kilo vermek olmadığını, vücuttaki toksinleri attıklarını öğrendim. İyice araştırdım, okudum günlerce. Çünkü başka çareniz yok yani. Sonra dedim ki hani katıl Nazan, her şeyi yaptın, ilaç kullandın, işte ağrı kesici kullandın, günlerce hastanelerde yattın, ameliyat oldun. Yani gir, ne olacak ki yedi gün dedim. İşte Rukiye Hanım sağ olsun çok fazla bilgilendirme yaptı. Doktor Serdar Bey her anınızla ilgileniyor. Şey diyorsunuz, bu da yani adam doktor, niye benimle ilgilensin ki? İşte niye Hani yanlış anlamayın, peşimizde koşsun ki gibi konuşuyorsunuz, düşünüyorsunuz. Ama gerçekten tabiri caizse adam peşinizde koşuyor. Her şeyinizle ilgileniyor. Sürece girdiğinizde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hiçbir kaybınız olmuyor. Hiçbir kaybınız. Sonra ben e, ilk girdiğimde detoksa zaten söyleniyor. İlk iki gün baş ağrısı olabilir diye. Benim ilk gün çok baş ağrım oldu. Ondan sonra hiçbir problem yaşamadım. Yani baş ağrım olmadığı, mide bulantısı yaşamadım. Benim ilk gündü sorunum ama o da zaten geçti. Söylenen her şey programa ama harfi harfine uydum. Çünkü başka çarem yok. Hani Nazan bunu yaptın yaptın diyorum kendime. Uydum, yürüyüşlerimi yaptım. Benim en zorlandığım nokta komik olacak su kısmıydı. Çünkü ben iki günde bir bardak su içen bir insandım. Ama onu bile yaptım. Saatlerimi kurdum, her şeyi yaptım düzgünce. E, yürüyüşlerime çıktım e, düzenli bir şekilde. İlk fark ettiğim şey şu oldu. Dizlerimde ağrım var, ben yürüyüşü nasıl yapacağım diye düşünürken ikinci gün benim dizlerimdeki ağrılar azalmaya başladı. Ki normalde yürüdüğüm için ağrılarım daha fazla oluyordu. Azalmaya başladı. Ben inanamadım, hani ne oluyor? Rukiye Hanım'a söylüyorum, böyle bir şey olabilir mi? Devam edin Nazan Hanım diyorlar. Evet kesin olduğu falan gibi de asla konuşulmuyor. Devam edin Nazan Hanım. Devam ediyorum. Detoks programından çıkalı on beş gün oldu galiba benim. Bitti. Mesela o zamanlar ağrımın olmadığı, hani günü günü saymıyorum, ağrımın olmadığı saat, dakika olmazın diyorum kendime. Uydum, yürüyüşlerimi yaptım. Şimdi mesela öğretmenim, okula gidiyorum mesela, çocuklar soruyor hocam bugün nasılsınız? Dönüp diyorum ki hani niye soruyorlar ki çocuklar? Sonra diyorum ki ben fibromiyalji hastasıydım. Yani ağrımın olmadığı günler oluyor. Aklıma gelmiyor hastalığım. Çocuklar niye soruyor ki bunu diyorum. İnanın mucize gibi bir şey. Hani ben böyle anlatıyorum çünkü ben videoları izlediğimde insanlar anlatıyordu. E, açık konuşacağım, inanmıyordum. Hani böyle bir şey olabilir mi? Bir haftada yemekle, besinle, toksinle bunlar olabilir mi? Hani inanmıyordum. Deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Duygularımı asla tarif edemem. Hani şu kadar söylüyorum. Bugün benim doğum günüm. Birazdan arkadaşlarımla doğum günümü kutlamaya gideceğim ama bana bundan büyük hediye hiç kimse veremeyecek. Kime teşekkür etsem, teşekkür etmem yetecek mi? Asla bilmiyorum. Hani sadece şunu söylüyorum. Doktor Serdar Bey, Rukiye Hanım, üzerimde emeğiniz olduğu için biliyorum bu teşekkürleri bile istemiyorsunuz. Ama gerçekten tarif edemiyorum. Kelimelerle tarif edemiyorum. Şu kadar söylüyorum. Hani affedersiniz, e, tuvalete bile ailem tarafından götürülüyordum. O durumda olan bir insan şimdi süslenip püslenip hayata geri dönmüş bir şekilde doğum günümü kutlamaya gidiyorum. Hepsi sizin sayenizde. Binlerce kere teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Bu dünyada e, tekrar bu dünyaya geri dönmemin tabii ki de önce Allah, daha sonra siz vesilesiniz. Sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Herkese de gerçekten sağlıklarını geri istiyorlarsa en azından denemelerini tavsiye ediyorum. Çok teşekkürler.